Sayın Bakanım, ben de teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımın söyleyeceklerine ilaveten biz tabii ki gün boyu çalışmalarımıza devam etti. Aslında bu felaketin olduğu ilk saatlerden itibaren bizim ekiplerimiz sahadaydı. Tabii ki başta Sayın Valimiz olmak üzere belediye başkanımız, tüm aslında kamu kurumları bir şekilde hızlı bir çalışma temposu içerisinde ilk saatlerden itibaren girdiler. Sabah da tekrar ettim ama beş ilçe, kırk üç köy, yirmi altı bin dekar alan bu işten etkilenmiş gözüküyor. Tabii ki bizim burada olmamızın ana sebeplerinden bir tanesi bu sel felaketinin özellikle kırsal bir alanda olmuş olması ve tarımsal faaliyete de belli bir miktarda zarar veriyor olması. Zarar hayvancılık anlamında çok önemli değil. İşte on yedi kuzu, kırk sekiz arılı kovan, dört yüz kanatlı bertaraf olmuş durumda. Ama daha çok bizim izlediğimiz ve sahada gördüğümüz çeşitli ilçelere de, yani Kestel ilçesi, Orhangazi ve İznik'e gittiğimizde de sahada gördüğümüz konu daha çok e, tarım arazilerinde özellikle rusubat zararı, özellikle taş ve kayaların birikmesinden kaynaklanan bazı özellikle dikili örtüde hasarlar, yani ağaçlarda hasarları görüyoruz. Tabii ki bir kere daha ifade etmek istiyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımızla tabii ki irtibatlandık. Sabah hem Kestel ilçesinde hem de diğer taraflarda Cumhurbaşkanımızla özellikle taziye konusunda birebir aileleri e, irtibatlandırarak taziyelerini iletmiş olduk. Kızımızı tabii kader kızımızı defnettik ama görünen o ki bir defa hem köyün içerisinde hem de bu tek yapılaşmanın olduğu yerde dere içine ve dere ağzına yapılan konutlar veya yerleşim yerleri bizim için en büyük tehlike. Türkiye bu anlamda hakikaten çok büyük bir devlet, çok büyük yatırımları olan bir devlet. Ancak şunu da unutmamamız gerekiyor. Türkiye'de yüz binlerce böyle ıslah edilmeyi bekleyen dereler var. Bundan kaçınmanın en iyi yolu bir defa riski almamak. O yüzden mutlaka dere yataklarından uzak duruyor olmamız lazım. Birçoğumuz maalesef ya bana bir şey olmaz, buradan akan suyun kalınlığı nedir ki diyebilirsiniz ama ben de ailesinden bir ferdini taşkınlarda kaybetmiş birisi olarak hakikaten bu suyun ne zaman geleceğini, ne zaman problem yaratabileceğini, ne zaman hayatımızı riske edebileceği konusunu daha önceden kestirmenin güç olduğunu tekraren söylüyorum. Bugün buradan sizler vasıtasıyla bizi dinleyen Türkiye'deki tüm milletimize, tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Diyorum ki dere yataklarında evleriniz varsa, kendinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu, akrabalarınızı seviyorsanız en yakın zamanda oradan mutlaka konutlarınızı taşımanın mutlaka bir yolunu bulun. Gerekiyorsa tabii ki Çevre Şehircilik Bakanlığımızla, illerdeki kamu kurumlarımızla da konuşarak, destek alarak bir şekilde bu felaketler olmadan bunları önlemenin yolunu bulmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü Gerçekten tüm bu felaketlerin hepsinin bir şekilde çözümü var. Ama çözümsüz olan ise can kayıplarımız. Can kayıplarının olduğu yerde diyecek çok bir şey kalmıyor. Kelimeler tükeniyor. Bu anlamda özellikle dere yatakları konusuna tekrar özellikle dikkat çekmek istiyorum. Tabii ki özellikle tarımsal faaliyetin devamı son derece önemli ama bir Tarsimimiz de o kadar önemli. Tarım sigortaları. Şu anda Bursa'da tarım sigortalılık oranımız yüzde on sekiz. Yani olması gerekenin beşte birinde. Bunu ne kadar arttırırsak böyle günlerde sırtımız rahat, arkamız pek oturabiliriz. Ama öteki türlü işte felaket geldiği zaman da büyük tarımsal kayıplara da e, sebebiyet verebiliyor. Burada tek bir konuyla ilgili mesela yüzde kırk beş ile armutta sigortalılığımız var. Ama bu sigortalılık oranını tüm meyve sebzede özellikle arttırmamız gerekiyor. Şu an özellikle domates ve sebzede ciddi kayıplar var. Dikili'de çok büyük bir kaybımız yok gibi gözüküyor. Tabii ki bundan dolayı hasar görmüş arkadaşlarımız ellerindeki hasar tespit raporlarıyla tarım krediye borçlarını, Ziraat Bankası'na borçlarını erteleyebilecekler. Bu konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Bir de tabii buraya gelmişken özellikle bu köylerin birçoğu da orman köyleri. Bu sebeple Orköy kapsamında da bu köylerimize iki milyon lira biz de hibe desteği vermeyi e, öngördük. En azından tarımsal faaliyetin sürdürülebilmesi, yaşanan acılara bir miktarda olsa telafi olabilmesi kapsamında böyle bir şey yapalım dedik. Devlet Su İşleri ekiplerimiz taşkınlar konusunda çalışıyor. Şu anda önemli olan tabii ki faaliyetin normal devam etmesiyle ilgili konularda Devlet Su İşleri ekiplerimiz çalışıyor. Hem bugün sanayi bölgesini ziyaret ettik, hem de köylerimizi ziyaret ettik. Burada Büyükşehir Belediye'miz de arzu ederse bunlara da almamız gerekenden daha fazla bir inisiyatif varsa Devlet Su İşleri olarak biz e, bu inisiyatifleri alırız. Burada bir sıkıntımız yok. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte burada çalışmaya devam edeceğiz. Menfezlere müdahalemiz, drenaj tahliye kanallarına müdahalemiz, tarlalarda biriken rusubetlere, e, rusubatlara da hepsine müdahale edeceğiz. Yapısal tedbirler konusunda tabii ki önemli yerlerde dediğim gibi kaçınmak önemlidir ama yapılaşmanın da belli noktalara geldiği bölgelerde de tekrar biz geleceğe yönelik hangi tedbirleri alabiliriz? Sanayi bölgesine de işte bir kuşaklama kanallarıyla oraya suyun ulaşmay- ulaşmayacağı bir şekilde nasıl getirebiliriz? Bununla ilgili de arkadaşlar da çalışmalara da başladılar. Bir kere daha altını çizmek isterim ki meteorolojik uyarılar son derece önemli. Bakanlığımın başından beri türlü felaketlere gittik. Antalya'da da bir felaketten hemen sonra dedim ki meteorolojik uyarı var. Yarın da daha büyük bir şey geliyor dedim ve ertesi günde e, yine kayıplarımız oldu. Yani e, yarın da burada tekraren söyleyelim. Özellikle sabahtan itibaren sağanak ve gök gürültülü yağışımız gözüküyor. Bundan dolayı da tekraren Bursa'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı uyarmış olalım. Ben tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum. Başımız sağ olsun diyorum. Başta bakanımıza, tüm ilgili kamu kuruluşlarına E, göstermiş oldukları yakınlıktan, çaba ve gayretten dolayı çok çok teşekkür ediyorum.